Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle arkadan gelecek seslerden ve kamera yani görüntü kalitesinden dolayı özür diliyorum. Çünkü e, çek, şu anda çektiğim e, kamera benim e, benim kullandığım telefon değil. Yani bu yüzden de biraz kötü olabilir. Neyse, her neyse bugün kutu açılımı videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir paketimiz var. İkili paket. Bu arada yakın bir zamanda üçlü bir paket açacağız. Ee, üçlü paketi de ben bugün sipariş e, edeceğim. Bugün olmayabilir, yarın da olabilir. Her neyse. Ama e, şey yakında üçlü paket de gelecek. Ama öncelikle bunu açacağız. Burada arkadan konuşma sesi gelirse gerçekten özür dilerim. O halde ben e, bu arada arkadaşlar ben L P S Mini kanalından Karamel ve şu anda şey Devri L P S Mini kanalının kurucusu olan, olan kişi daha henüz şey adını açıklamadığı için adını söyleyemiyorum. Ona devrediyorum. Ben şöyle kenara çekeyim. Çok heyecanlıyım bu arada. Merhaba arkadaşlar. Ben e, bugün böyle bir kutu aldım. Biraz çekilir misin Karamel'cim? Tabii ki de. <laughs> Bugün aldım ve açacağım. <laughs> Heyecanlıyım. Evet, şöyle öncelikle paketimizi inceleyelim. Bu arada üçlü dediğim gibi üçlü paket e, kutu açılımı da gelecek. Ben bunu istiyordum ve şey biz bir yere gitmiştik. Orada bir Toy Shop'ta buldum bunu. Şimdi açalım. Şimdi dediğim gibi <laughs> açalım. Öncelikle arkadaşlar ben bu seti pek sevmedim, şu kediyi. Ama e, bu ikisini sevmedim. Ben de bu set var bildiğiniz gibi. Evet. Şimdi bu seti aldım. Ben bu seti uzun zamandır bayağıdır istiyordum. Ve aldım. <laughs> Açalım. Ben bunun bandını çıkardım bu arada. Zorluk olmasın videoda diye. Evet. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunları inceleyeceğiz. Ama öncelikle bu kartı neden buraya koyuyorsunuz? Ben bunu en son açtığımda bayağı bir aramıştım. Videosu ama onu video olmadan açmıştım. Bayağı aramıştım. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar ben şunu açıp geliyorum. Bandını çıkaramadım çünkü böyle. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Sanırım ben bu videoyu bir yerde durdurdum. Ama nerede durdurduğumu hiç bilmiyorum.
Çünkü ben videoyu durdurmak için baktığımda video durdurulmuştu. Her neyse ben size yani şey olmuş olabilir. Ben bu kartları çıkardım. İçinden bu çıktı. <laughs> Anlatıyorum yani şey yaptıysanız. Bunu arka planını kullanabilirsiniz dedim. Bunları çıkardım içinden artık. Bir dakika. Ha. Nasıl unuttum ya? Neyse arkadaşlar en son şey diyordum. Ben bunun iplerini çıkartıp geliyorum. Baları. <laughs> Arkadaşlar ben iplerin arkalarını çıkarttım. Aa, ahtapot düşmüş. Ahtapot. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Arkadaşlar çok güzel. Merhaba. Merhaba. Hmm. Kurdelen çok güzelmiş. Teşekkürler. Senin burnun çok güzel. Sağ ol. <laughs> Baksanıza ben buna bittim. Altı falan böyle. Çok güzel. Arkada da L P S yazıyor. Sen şöyle köşede dur. Şimdi seni alalım. Ben özellikle bunu çok istiyordum. Bu yengeci. Ay bir dakika. Kafası dönmedi. Böyle. Bu da çok güzel ama bunu ben bunu nasıl oynatacağım? <laughs> Gözleri. <laughs> Bak. Ne haber? <laughs> Gözleriyle ben bunu nasıl oynatacağım? Böyle. <laughs> Çok güzel. Şimdi eşyalarına bakalım. Bu eşya köşede de dursun. Böyle içinden bir adet kum kovası çıkıyor. Bir de bunun küreği var. Böyle. Şöyle bir takım bu da. Aa, dur, içine sığmadı. Ay. Şöyle bir daha içine sokmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Böyle yeri kaz. Bunun geldiği yeri kumları kazıyorlar. Hop hop hop. Video açık mı? Ha, video açıkmış, okey. Ben bunu çok merak ediyordum, bir de bunu. Böyle bir şey var. Çok güzel bu. Ben bunu çok sevdim. Ne kadar dönüyor bu acaba? Oo, arkaya katlanır katlansa aslında. Arkadaşlar bugün bu iki mini şişe açtık. Aa, arkadan çok ses geliyor, özür dilerim. <laughs> Bir dakika. Ve ben... Aa, bu böyleydi. Yok böyle değildi be, böyleydi değil mi? Unuttum. Neyse. Ve bence bunun açılımı çok keyifliydi. Ve şimdi görüşürüz.